Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1000 kupa Carl yaptım, maçı izletmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu benim ikinci 30 rütbe karakterim. Daha önceden de Daryl yaptım. Ha, bu da Süper Ender. Şöyle görünüşlerine bakalım ilk önce. Bence gayet güzel gözüküyor. Bu öncelikle Daryl'dan daha zordu arkadaşlar. Kupaları göstereyim. Bu 30 yapıyor. Bunun 28. İşte bunda 32 falan, oha. Neyse ben hemen maçı izleteyim. Benim arkadaşlar iki kez çektim bu videoyu. Salak iPad kaydetmemiş. Ben de telefondan çekiyorum. İlk önce şuraları göstereyim. Primo, Bo falan var. Şurada bir şey falan kesiyor. Shelly'yi kesiyor. Tara falan var. Tara çok sıkıntı. Şu Crow var ya, 6 Mega Crow bana bela alıyor. Kendimi izleyeceğim. Hayır. Arkadaşlar şu anda ben Mr. P ve Max 30 deniyoruz arkadaşımla. Bilmiyorum, yaparsam video atarım da çifte çok bir ümidim yok. Belki Max'i tekrar kasarım. Böyle çok konuşuyorum, kusura bakmayın. Anlatmak için maçı. Ben burada bunu öldürmeye çalışıyorum. Bu kaçıyor. Şimdi Bo ve Tara falan gelecek. Ben korkuyorum burada. Tara eteyim diyorum, olmuyorlar. Bu bundan ulti açıyor, satmaya çalışıyor bakalım. Aa, bu ölüyor burada. Salakmış. Şimdi ben bundan burada işte ulti istiyorum. Adam sağ olsun veriyor. Ben de onu açtırıyorum. Crow bize ulti açıyoruz diye kızıyor. 3 vuruşta arkadaşlar Carl ultisini açıyor. Crow'u oynuyorum ben. Şimdi açtım ben bundan ultiyi. Crow'a kızıyor. Şimdi adam da benden istiyor ulti. Bakalım. 3 kez vurması gerek, bir. Bu arada arkadaşlar ikinci falan gelseydim 999'du. Ben kupaları söyleyeyim. Bir kez daha vurması gerek. Birinci 8, ikinci 6, üçüncü 4, dördüncü 1, işte 5 de eksi 1 falan. Bo beni darlamaya çalıştı. Surge Bo'yu darlıyor gördüğünüz gibi. Bir var, Carl var, ben varım. Bo öldü. Şimdi ben burada şu Carl'ı şerefsizlik yapıyorum. Mecbur yapmak zorundaydım. Şimdi burada ben aha, kesin öldüm ya diyordum. O yüzden sattım. Bari üçüncü geleyim dedim. 1500 canım. Surge bana oynuyor. Bir de bana oynamaya çalıştı. Şuraya adam aksesuarını atıyor beni darlamak için.
Ben burada kesin öldüm. Hadi şuraya gitmek istemiyorum, aksesuarı var diye de mecbur gidiyorum. Adamın canı 1200 kalınca bu mecbur ona oynuyor. Adam yapıştırıyor ona, geçiriyor. Ben de ona geçiriyorum. Sonra beleşi win alıyorum. Ve 8 kupamızı alıyoruz. Yani arkadaşlar ben ilk yaptığımda bağırmıştım da yani şu an aa yaptım ye dedim. Bilmiyorum valla. Bence çok güzel gözüküyor gayet. Şimdi TR'de falan kaçıncıyız? Carl 22, Dünya 242. Neyse videomuz buydu. Umarım seversiniz. Neyi 30 deneyim yorumlarda yazın ama Max düşünüyorum ben. Bir de Mr. P. Neyse hadi bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın.